Viessmann kombi su basma ile ilgili bilgi vereceğiz. Şu anda su basıncımız 1'in altına düşmüş. Bu şekilde çalışırsa cihazımız hata verebilir. O yüzden ne yapmamız lazım? Şu alttaki siyah vanamızı şu şekilde saat yönüne doğru, şöyle saat yönüne doğru çeviriyoruz. Azar azar açıyorsunuz. Bir anda açmayın. Bir anda açarsanız 3 barı geçerek su akıtabilir. Standartı bunun 1.5'tur. Maksimum 2'ye kadar vermeniz lazım. 1.5'a geldiği zaman tekrar saat yönünün tersine doğru şu şekilde saat yönünün tersine doğru çevirerek bu şekilde su vanamızı şu anda kapattık. Su basma işlemimizi gerçekleştirdik. Dediğim gibi bunu kesinlikle 3'e kadar vermeyin. Eğer 3'e kadar verirseniz buradaki suyumuz daha fazla olduğu için buradan akıtarak valfimizi bozabilir. Bu şekilde su basma işleminizi gerçekleştirebilirsiniz.